Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere neden MIUI değil de AOSP ROM'u kullanmanız gerektiğini bahsedeceğim. Bunun temel sebebi şu arkadaşlar. Ben daha önceki videomda bunu beyan etmiştim. Sizlere daha önce de söylemiştim. Temel sebep şu arkadaşlar. MIUI ROM gerçekten Xiaomi tarafından düzgün bir şekilde hazırlanıp paylaşılmıyor ve sürekli olarak güncelleme getirilmiyor. Hani geçenlerde bir önceki videomda paylaştım sizlere zaten. Bir yıl sonra bize MIUI 13 Android 12 Pilot ROM paylaşım yaptılar. Bir yıl sonra, hatta bir yıldan daha fazladır bu süreç, emin olun. Tam şu an tarih bilgim yok şu an. Fakat hani bu gelen güncellemeler vesaire falan çok komedi arkadaşlar. Çünkü AOSP tarafında hani Pixel'in paylaşmış olduğu yani çok fazla güncellemelerin, hani sistem security güncellemeleri, güvenlik güncelleştirmelerin haricinde optimizasyonlar falan filan AOSP tarafında çok daha iyi. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere, tamam ilk geçişte ben de zorlandım. Ya dedim MIUI'den AOSP'ye geçilir mi, AOSP ROM kullanılır mı falan filan diyordum ama arkadaşlar kullandığınız zaman gerçekten MIUI'nin tekrar dönüp yüzüne bile bakmayacaksınız. Hatta şöyle izah edeyim sizlere. Şu an CR Droid ROM'un bugün yeni versiyonu çıktı. Yeni güncellemesi çıktı arkadaşlar. Eylül ayının security güncelleştirmesiyle beraber farklı farklı varyasyonlar içerisinde geldi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu ROM şu an Android 12. Hatta Android 12.1 olarak paylaşılıyor ama hani genel olarak 12 olarak geçiyor. Ben bir önceki videomda hani MIUI 13 işte Android 12 ROM falan dedim, hani onu kullanmayın Android 13'ler çıktı falan filan dedim ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Android 13'ler şu an hala beta aşamasında. Pixel tarafından unofficial olarak güncellemeler çıktı ama düzgün değil. Dün onu da denedim. Düzgün değil arkadaşlar. İçerikler hoş değil. Hoş olmadığı için de paylaşmıyorum. Bunun haricinde arkadaşlar Project Elixir paylaştı. Onda da hızlı, hızlı şarj desteği yok. Bazı sıkıntılar var. Evolution denedim arkadaşlar. Android 13 ilk çıkan beta ROM'u gerçekten güzelken yeni güncelleştirme getirdiler bundan birkaç gün önce. O da güzel değil arkadaşlar. Çok fazla sıkıntı, çok fazla bug yer alıyor içerisinde. Hani her şeye geçtim. Normal YouTube üzerinde veya hani tarayıcı üzerinde video falan izlemek ölüm hani. Videolar düzgün şekilde çalışmıyor. Onu da sildim arkadaşlar. Tek düzgün çalışan iki ROM var Android 13'te arkadaşlar. Biri StaticOS, o da unofficial zaten. Hani bunu kendi yapan maintainer olan, hani üreticisi olan kişi paylaşmıyor. Hani farklı bir kişi, hani ROM'u seven birisi Android 13 olarak yapıp paylaştı. ROM gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim onu kullanmanızı. Onun haricinde bir de arkadaşlar Open Project adı altında, yani açık kaynak projesi adı altında bir Android 13 ROM paylaşıldı MIUI için. O da çok güzel. Onu da kullanmanızı tavsiye ederim. Sadece Android 13 tarafında iki tane ROM gerçekten çok güzel. Hani ben denedim, test ettim. Bu ikisi çok güzel. Hani Android 12 tarafında ve Android 12.1 tarafında arkadaşlar hani sizlere sayabileceğim ROM'lar, en iyi diyebileceğim ve kendim kullanmış olduğum ROM'lar. Birincisi CR Droid arkadaşlar. İkincisi LineageOS.
Üçüncüsü arkadaşlar Project Elixir'in vardı arkadaşlar. Onlar da son zamanlarda yine telefon çok ısınıyor. Elixir o yüzden söylemeyeceğim sizlere. Çünkü hani cihaz şarj esnasındayken aşırı ısınıyor. Normal değil yani, ısınma dereceleri çok yüksek. 46-47 dereceyi falan buluyor. Zaten 60 dereceyi falan bulunca cihazın zaten şeye eriyor. E, çekirdeğindeki orada etrafında şu an adı aklıma gelmiyor. O kısım eriyor. Hani cihazınıza zarar verecek bir şey o. Elixir'i kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Static Source'u kullanabilirsiniz arkadaşlar. O da güzel. Hatta onun 13'ünü kullanmanızı daha çok tavsiye ederim. Onun official olarak paylaşıldı ama gerçekten çok güzel. Onu tavsiye ederim sizlere. Bunun haricinde şu an aklıma pek gelmiyor arkadaşlar. Evolution'ı kullanabilirsiniz. Evolution güzel. Arkadaşlar Derpfest falan var. Hani belki şu an telaffuzu yanlış söylemiş olabilirim. Derpfest olarak yazılıyor. Fakat bu ROM güzel değil. Bu hani Endonezya tarafında falan gerçekten geliştiricisi vesairesi falan hani çok fazla var ama ben kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Güzel değil. Bazı çıkardıkları ROM'lar gerçekten güzel ama yeniden üzerine çıkardıkları güncellemeler falan berbat yani, ben tavsiye etmiyorum. Hani Android 12 olarak arkadaşlar hani AOSP tarafında kullandığınız ROM'lar hani yine ben derlerim, onun listesini videonun altına düzgün bir şekilde koyarım. Şu anda yani çok fazla aklıma gelmeyen güzel olan ROM'lar da var ama aklıma gelmiyor. Ama şunu kesinlikle söyleyeyim arkadaşlar. Android 12'de olsa 13'te olsa ben kesinlikle arkadaşlar, hatta şuradan Telegram kanalından da size göstereyim. Cihaza bu arada yeni güncelleşme yaptım. Hani uygulamayı yeni yüklemiştim. Bu sayfayı sizlerle paylaşacağım zaten arkadaşlar. Pixel Experience tarafında arkadaşlar çok fazla güncelleştirme geliyor. Hatta şu an Android 12 falan güncelleştirmeleri, Android 13 güncelleştirmeleri falan devam ediyor. Hani bu konuda mükemmel diyeceğim tek yer Pixel Experience arkadaşlar. Hani gerçekten mükemmel. Yani ROM olarak kullanacaksınız arkadaşlar, bunu kullanın. Ama ekstra özelleştirme istiyorsanız atıyorum hani şu an mesela telefonumda görüyorsunuzdur. Üst tarafta VoLTE simgesi farklı, Wi-Fi simgesi farklı, normal sinyal simgesi farklı. Hatta şu an mesela bildirim geldi. Bildirimin renkli bildirim olarak geldi mesela şu an. Hani görsellik istiyorsanız arkadaşlar bu tarz ROM'ları kullanabilirsiniz. Ama görsellik istemiyorum diyorsanız sadece cihazım hani çalışsın, hani düzgün stabil bir şekilde çalışsın, şarjım daha uzun gitsin vesaire diyorsanız yani Pixel Experience'ı kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten mükemmel içerikler hazırlıyor ve mükemmel şeyler yapıyorlar. Şu an dediğim gibi arkadaşlar ben CR Droid ROM'u yeni kurdum cihazıma. Hani uygulamaları falan indirdim zaten şu an. Hatta çoğu uygulamaya giriş bile yapmadım, öyle söyleyeyim sizlere. Direkt olarak ROM çok hoşuma gittiği için paylaşmak istedim. Hani temel konumuza gelecek olursak, hani konu çok dağıldı, özür dilerim sizlerden. Neden AOSP? Neden AOSP ROM kullanmalıyım diye soracak olursanız temel sebep şu arkadaşlar. 1. Daha smooth, hani geçişler, meçişler arkadaşlar daha smooth. Ben arkadaşlar bu arada uygulama çekmecesi kullanıyorum. Yani MIUI tarafında böyle isimlendiriliyor.
Normalde ekran böyle sağa sola kayar. Ben ama aşağı doğru kayması taraftarıyım. Hani bunu kullanıyorum ben. Hani siz neyi kullanmak isterseniz onu kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Geçişler çok iyi arkadaşlar. Animasyon geçişler olsun, yani diğer geçişler olsun. Artı özelleştirmeler çok fazla. Çok fazla özelleştirme var arkadaşlar. Dediğim gibi mesela en basitini söyleyeyim. Az önce de beyan ettim zaten. Sağ üst tarafta arkadaşlar simgeler falan paketler farklı. Biz zaten bunu MIUI tarafında yapıyorduk. Hatta ben bir zamanlar hani MIUI ROM geliştiricisiydim. Android 10'un tarafında çok fazla içerik hazırladım. Hatta kendi ROM'umu falan da paylaşmıştım. Hani bu tarz simgeler vesaire falan kolay yapılıyor. Okey. Bunu ben kendim de tasarlıyordum. Kendim de yapıyordum. MIUI tarafında bu çok kolaydı. Hani bunu çok basit bir şekilde yapabiliyorduk. Hani bazı bilen kişiler hani direkt olarak içeri, hani ROM'un içerisine girerek bunları değiştirebiliyor, düzenleyebiliyor. Hani yapabilirsiniz zaten bunu. Fakat arkadaşlar onun haricinde şöyle göstereyim sizlere. Hatta hani tek tek hani detaylı bir şekilde anlatmaya kalkarsam uzun sürecek çok video. <laughs> Cümle kuramadım, özür dilerim. Video çok uzun sürecek. Hani o yüzden arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Genel olarak hani hızlı hızlı göstereyim. Hani çok fazla özelleştirme falan var arkadaşlar burada. Yani durum çubuğu simgelerinden tutun hani neyin çıkacağını neyin çıkmayacağını siz seçebiliyorsunuz mesela üst tarafta. Hani şu üst kısımda neyin çıkıp neyin çıkmayacağını seçebiliyorsunuz. Bunun haricinde arkadaşlar çok fazla özellik var. Hani tek tek değinmeyeyim ben bunlara. Siz hani şöyle kısaca göstererek geçeyim sizlere arkadaşlar. Kendiniz buradan görebilirsiniz. Hani kilit ekranda hangi simgelerin çıkmasını istediğinizden tutun da hani burada nelerin yer alması gerektiğini her şeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi özelleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bu özellikler Pixel Experience'da yok. Ama Pixel Experience gerçekten mükemmel bir ROM. Ama özelleştirme istiyorum diyorsanız CR Droid'i kullanabilirsiniz. Gerçekten bunu öneriyorum sizlere. Çok fazla özelleştirmenin yer aldığı ve mükemmel çalışan tek ROM diyebilirim sizlere. Piyasada çok fazla ROM var arkadaşlar. Hani biliyorum ama emin olun bunların çoğusunun pil ömrü iyi değil arkadaşlar. Yani şarj ömrü iyi değil. Şarj uzun gitmiyor. Bu telefon boştayken çok fazla şarj tüketiyorlar. Ama CR Droid ROM'da herhangi bir şekilde ben bunu görmedim. LineageOS'ta bunu görmedim. Bunun haricinde çok fazla ROM var dediğim gibi arkadaşlar şu an aklıma gelmiyor. Hani ben yine bunları aklıma gelen hani gerçekten benim kullanmış olduğum, takip etmiş olduğum 4-5 tane ROM var. Bunları sizlere paylaşacağım. Bunları zaten videonun altında görebilirsiniz. Tabi dilerseniz ben onda video o ROM'lar içinde tek tek hani cihazıma yükleyip onların da size paylaşımını yapabilirim. Dediğim gibi arkadaşlar buradan dilediğiniz gibi mesela sinyal simgesi paketleri çok fazla var. Hani bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Buradan Wi-Fi simgeli paketleri de var. Buradan seçebilirsiniz. Ha, bunlar MIUI tarafında da var. Yok değil ama hani burada daha güzel arkadaşlar. En temel ayıran şey zaten şu arkadaşlar. MIUI'den AOSP'yi en temel ayıran şey cihazın hani ROM'un hani kullanmış olduğunuz yazılımın daha stabil, daha düzgün ve daha hızlı çalıştığını göreceksiniz ve şarjınızın daha uzun ömürlü gittiğini göreceksiniz. Ben şöyle söyleyeyim. Çok fazla oyun oynayan birisi değilseniz, hani çok fazla sosyal medya falan kullanan birisi değilseniz, hani atıyorum bu ROM'u yüklediniz.
Ya cihazınız minimum, minimum diyorum hani bak minimum 2 gün gider şarjı. Minimum 2 gün gider şarjı. Ama atıyorum hani sık kullanan birisiyseniz 24 saat, 25 saate yakın yani şarj ömrü gidebiliyor arkadaşlar. Yani şarjı çok uzun süre kullanabiliyorsunuz. Hani bunlar hani AOSP'den MIUI'yi en çok hani en temel ayıran şeyler arkadaşlar. Hani uygulama açılış hızları olsun, pencere açılış hızları olsun. Hani bunları MIUI tarafında tamam. Hani ekstra olarak hani geliştiricilerden falan ayarlayabiliyoruz da hani ROM yavaş abi. Hızlı değil. Artı stabil çalışmıyor. Belli bir süre sonra hani cihaz saçma sapan ısınabiliyor, donabiliyor, kasabiliyor. Hani bunlar AOSP tarafında yok arkadaşlar. En temel ayıran dediğim gibi şeyler bunlar. Ve benim hani en çok hoşuma giden kısımlar dediğim gibi çok fazla özelleştirme yer alabiliyor. Hani dediğim gibi siz sade tasarım seviyorsanız Pixel Experience'ı kullanın. Ama hani yani customization, hani özelleştirme falan çok seviyorum diyorsanız abi farklı böyle custom ROM'lar kullanacaksınız. Ben çok fazla unofficial ROM kullanmanız taraftarı değilim. Çünkü içeriğini bilindik birisi hazırlıyorsa okey yani kullanın. Ama içeriğini tanımadığınız, hiç yazılımı daha önce paylaşmayan birisi kullanıyorsa ben paylaşmanız yani kullanmanız veya hani bunu cihazınıza yüklemeniz taraftarı kesinlikle değilim. Çünkü cihazın içerisinde hani en basit mesela benim bak şu an 5 tane banka uygulaması var mesela bende. Ben bunlara giriş yaptığım an direkt adam benim bilgilerimi alabilir. Kullanabilir yani. O yüzden hani çok fazla bilinmedik ROM'lar kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ben yine dediğim gibi yorumun yani videonun altında yorum olarak veya açıklama kısmına ben hangi ROM'ları kullanmanız gerektiğini veya kullanmak deneyebileceğiniz ROM'ları falan paylaşacağım sizlere. Ki ben zaten paylaşmanıza hani o ROM'ları kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ben gerçekten kullandığım ve çok sevdiğim ROM'lar olacak onlar. Şu an dediğim gibi isimler çok fazla aklıma gelmiyor. Video esnasında aklıma gelmiyor daha doğrusu. Çok fazla ROM var arkadaşlar. Bunları video yani yorumlar kısmında belirteceğim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.